yüz yetmiş altıncı mektup. Bu mektup Molla Muhammed Sıddîka yazılmıştır. Dakikaları kıymetlendirmek lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Hadis-i şerifte bir kimsenin iyi müslüman olduğu lüzumlu şeylerle uğraşıp faydasız şeylerden uzaklaşmasıyla belli olur buyuruldu. Bunun için zamanları kıymetlendirmek lazımdır. Böylece faydasız, boş yere vakit öldürmekten kurtulmuş olursunuz. Şiir, kaside yani Mevlid-i Nebi okumayı başkalarına bırakıp sessizce batındaki nispeti muhafaza etmeye çalışmalıdır. Arkadaşların toplanmaları batının dağılmaması içindir. Öteden beriden konuşmak için değildir. Bunun için bir köşeye çekilmeyip birlikte bulunmayı beğenmişlerdir. Batının toparlanmasını toplulukta aramışlardır. Gönül topluluğunu bozan toplantılardan kaçınmak lazımdır. Batının topluluğunu bozmayan her şey mübarektir. Bozanlarsa uğursuz ve bereketsizdirler. Öyle yaşamalıdır ki yanında bulunanların batınları toparlansın. Onları gönül dağınıklığına düşürmemelidir. Kendini toparlamalı, konuşmamalıdır. Nutuk çekecek, dedikodu yapacak zaman değildir. Farisi Mısra tercümesi. Ders verecek, keşşaf tefsiri okuyacak zaman değil. Vesselam.